Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne planlıyor bunu soracağız sevgili dostlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın, devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Bu okumalarımızda kolektif okuma olduğu için yüzde yüz size uyması mümkün değildir canlarım. E, tarot da bir fal değildir, bir enerji okumasıdır. Gaybı ve geleceğini sadece Allah bilir sevgili dostlarım. Kimse gelecek daha yaratılmadığı için kimse gelecek hakkında bilgi sahibi değildir sevgili dostlarım. Sadece öngörüde bulunabilir cancağızları. Bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz eski dostlarımla beraber. Önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır ve bu kanalımızın gelirinin tamamı da sokak canlarına gitmektedir sevgili dostlarım. Sizin bu kanala abone olmanız cebinizden kesinlikle bir kuruş dahi çıkmayacaktır. Sadece YouTube'un algoritması tarafından öne çıkmamıza sebebiyet verecek. Oradan ne kadar çok insana ulaşırsak oradan bize o kadar çok para gelecek. Onları da patili dostlarımızla paylaşacağız. Mevzumuz bu kadar basit sevgili dostlarım, cancağızlarım. Bir de küçük harflerle oraya sokak canlarına destek yorumu yazarsanız ve bu gönderiyi beğenirseniz de minnettar kalırım canlarım. Şimdi aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir dediğimizde tasa geldi. Kaygılanmak, kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı duyulan üzüntü, endişe, tasalanmak dedi. Bu güzel bir şey. Burada sizi e, anladığım kadarıyla bir kaybetme korkusu yaşamış. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimde aşk geldi canlarım. Gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular dedi. Aslında aklınızdaki kişiyi gerçekten kalben çok seviyorsunuz sevgili dostlarım. Peki ortak enerjinizde ne var dediğimizde canlarım gurur geldi. Kendisini üstün görmek, kibir, büyüklenme dedi. Ben bu kelimeyi yani bu evet bu kelimeyi bu anlamda hiç görmüyorum sevgili dostlarım. Gurur bir şeyleri aslında tenezzül etmemektir. Kendi bir kendine bir alan yaratmaktır. Kendine saygı duymaktır aslında benim lügatımda, benim gözümde. Şimdi bir kart daha seçmek istedim. Şimdi ortak enerjilerde ne var dediğimizde havadis geldi sevgili dostlarım. İrtibat kurma, iletişim, haber, beklenilen bir hava, e, haber, havadiste de haberleşmede de. Aklınızdaki kişiden haber alamıyorsanız ya da iletişiminiz yoksa bir iletişiminiz olacak sevgili dostlarım. Şimdi aklınızdaki kişi sizinle ilgili e, ne planlıyor diye soracağız. Önce sizin dışınızda şu an hayatında, gündeminde, mevzularında neler var buna bakalım. Aklınızdaki kişiye niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişinin şu an hayatında, gündeminde, mevzularında neler var bakalım. Şimdi kartlar bir birbirine karışmış. Niye böyle oldu?
Sadece şuraya kadar, tamam. Şöyle yapalım cancağızlarım. Şu an aklınızdaki kişinin hayatında, gündeminde, mevzularında neler var dediğimde bakalım bakalım. Tamam. Şimdi sevgili dostlarım, bakın aklınızdaki kişinin hayatında, gündeminde, mevzularında neler var dediğimde parayla ilgili mevzuları varmış. Şu an bunları dedi ben, ben dedi çözüme kavuşturmam lazım dedi. Yine işiyle alakalı bir şeyler yapmış, bir bir yatırım yapmış, bir sonucunu bekliyor. Ama burada maske takıyor. Neyin maskesini takıyorsun? Neyi gizliyorsun sen? Ben dedi bir şeyleri bırakmak istemiyorum. Çok pinti bir adam bu. Parayı kaybetmekten çok korkuyor, biliyor musunuz? Ve hayatında bir insanı, aile yuva olarak gördüğü bir insanı eli kolu bağlı çaresiz halde bıraktığını söyledi. Ben dedi şu an işin içinden çıkamadığım bir süreç içerisindeyim. Yani baktı işin içinden çıkamamış, kendini ölü taklidi e, yapıyor arkadaş. E, ve bir şeylerde kurnazlık. Yani bu insan niye böyle tilki? Sevgili dostlarım, bir kurnazlık yapacak ve bu gün yüzüne çıkacak canlarım. Şu an e, duygusal hayatında bir kavga yaşadığını söyledi. E, aşık olduğu insanla da köklenmek istediğini söyledi. E, kendi hane ve yuvasıyla alakalı da. Bakın akrabalarıyla kavga etmiş. Hane ve yuvasına karşı da deli gibi. Ne yaptığını bilmiyor. E, yine duygusal konuları başarı olarak görmüş. Ben neyi başardın sen? Ne yaptın? Suyun kaldırma kuvvetini mi buldun? Ne yaptın sen? <laughs> Şimdi böyle herhalde hayal falan kuruyor. Diyor ki ben tamamlanırsam, aile yuvam falan olursam, bu benim, hani evlenirsem bu benim en büyük başarım falan diyerek görüyor herhalde. Çok ilginç. Enteresan bir bakış açısı var. Bakalım. Gelelim sizinle ilgili duygu ve düşüncelerine bakalım. Sonra sizinle ilgili ne planlıyor buna bakalım. Sizinle ilgili planı ne? Şimdi aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi e, anın enerjisinde sizinle ilgili e, bilinçaltında neler var, neler düşünüyor, sizinle ilgili düşüncelerinde ne var dediğimizde Kupa Kralı ile açtık, Ayla devam ettik. Korkuları varmış, bir şeyleri bırakmak istemiyor. Beklentiye girmiş, bir şeyleri muhakeme etmiş. Sizin değerli bir insan olduğunuzu, barışmak istediğini, Ama yine burada çocuk enerjilerde barışmasanız daha ne olur? <laughs> Ne oluyor buna? Şimdi ve tamamlanmak istediğinden bahsetti. Bakalım ne kadar dürüst, ne kadar samimi bu arkadaş. Şimdi evet. Şimdi canlarım bakın. Diyor ki aklınızdaki kişi, ben diyor seni diyor çok seviyorum. Kupa kralı duyguların en üst seviyede olduğu insandır. Sana karşı duygularım var dedi. Ay ve balık kartı geldi. Ay korkulardır, balık kaybetmektir. Bu insanın kaybetme korkusu var sevgili dostlarım, tamam mı? Para dörtlüsü de size o kadar sıkı sıkıya yapışmış ki kesinlikle sizi bırakmak istemiyor. Ve bu insan sizi her zaman kale gibi sağlam, dimdik görmüş sevgili dostlarım. Ve ne olduysa ilişki içerisinde hep sizden beklemiş, beklenti çalıştırmış, tamam mı? Ya bu insanla gerçekte bir mahkemeniz var ya da bir şeyleri sorgulamış ve aranızda bir düşmanlık enerjisi oluşmuş. Bu düşmanlık neden? Ya da ne bileyim ilişki içerisinde siz bir şeyler söylediniz. Sen bunu neden böyle yaptın dediğinizde bildiğiniz şey kanlı bıçaklı düşman gibi davranıyor size. Niye böyle yaptın sen? Ben dedi öldürdüm dedi. Yol ayrımı. Ben dedi içime döndüm dedi. Benim için değerlisin dedi. Sana karşı tutkum var dedi. E, duygularım da var dedi. E, ama dedi ben dengesizin önde gideniyim dedi. Yani siz bu insanla hadi yolları ayıralım bir şey yapayım dediğiniz anda bildiğiniz size düşman kesiliyor sevgili dostlar. Yine benim için çok değerli bir insansın dedi. E, bu insanla barışmakla ilgili bir yani ya yolları ayırdıktan sonra yani şu an yolunuz ayrı olabilir. Herkes farklı yöne gidiyor olabilir. Küsmüş e, olabilirsiniz. E, şu an sizinle ilgili bir barışmakla ilgili bir düşüncesi var sevgili dostlarım. Lakin bakın bu insan adım atması gerekiyor. Çocuk enerjilerde. Duygularını göstermesi gerekiyor. Zaten her şeyi döküp devirmişsiniz aranızda. Yani ne varsa bütün köprüler yanmış. Artık birbirinizin suratına bakacak yüzünüz kalmamış anladığım kadarıyla. Ama şunu da söylüyor. Yani duygu gösterirken çocuk enerjilerde, adım atarken çocuk enerjilerde şöyle bir zihin yapısı var. Biz seninle evleneceğiz, sülale olacağız. Yani bu ilişkiyi ciddiyete taşıyacağım falan diyor. O kadar büyük büyük konuşmuş ki. Peki dedik. Peki kalben size karşı duyguları nelerdir? Dostum yavaş. Aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nelerdir? Şimdi aklınızdaki kişi kalben size karşı en derin duyguları nelerdir? En derin duyguları nelerdir? Bakalım.
Kılıçlar çekilmiş canlarım. Yani herkes restleşmiş yani. Şu an restleşmişsiniz diyemedim. Şimdi bu insan sizin sevginizden o kadar emin ki canlarım. O kadar emin ki. Kalben duyguların ne dediğimde bu insana. Şimdi sevgili dostlarım bakın. E, aklınızdaki kişi sizin sevginizden o kadar emin ki sizinle kumar oynamış. Risk almış canlarım. Yani nefret ediyorum şu bu insanların bu bakış açısından. Ee, ve bu insan sizi kaybetmiş. Diyor ki ben diyor hayatımdaki şansımı kaybettim. Şu anda ölüm acısı gibi acı çekiyorum dedi. Vallahi beter olabilir. Gerçekten <laughs> burada sizinle aynı fikirdeyim. Çünkü sen güzel bir şeyi niye böyle mahvedersin kardeşim ya? Niye böyle mahvedersin? Ve diyor birbirimize karşı duygumuz varken diyor şu an ölüm acısı gibi acı çekiyorum. Burada ölüm acısı gibi, burada ölüm acısı gibi. Ben dedi dışarıdan bakıldığı zaman dedi böyle keyfim on numaraymış gibi görünüyor ama hem perde arkasında sakladığı hem de maske taktığı bir şey var. Ne gizliyorsun sen? Ne gizliyorsun? Ben de önümü göremiyorum dedi. Tamam mı? Ee, sen benim güneşimdin dedi. Burada kavga etmişsiniz. Sizi çok özlemiş ama korkuları var sevgili dostlarım. Biz dedi seninle dedi her şeyi kestirip attık dedi. Şu anda tensel anlamda inanılmaz sizin yoksunluğunuzu çekiyor. Ben dedi evet sana karşı duygularım var mı? Duygularım var ve bu ilişkiyi kaybettikten sonra tamam mı? Böyle iliklerine kadar sizin yoksunluğunuzu hissettikten sonra diyor ki benim diyor sana karşı diyor duygularım var diyor. Yani bu ilişkinin sorumluluğunu alacağım diyor sevgili dostlarım. Bir şeyleri hayatında bir şeyleri kestirip atması gerekiyormuş size gelebilmesi için. Ama yani şöyle de bir şey var. Evet söylüyor, yapacağım, edeceğim diyor ama bir şeyleri somut bir adım atması gerekirken savurup atıyor. Böyle de e, güvenilmez bir insan. <laughs> Güvenilmez bir insan yani. Diyor ya hani <laughs> şerefsiz insan, şerefsiz insan. Resmen öyle bir şey olmuş burada. Ne olmuş size? Yani. Peki sizinle ilgili planı ne? Bakalım. Sizinle ilgili ne planlıyor? Bakalım bu insanı. Yani. Niye insan, neden insanoğlu böyle elindekinin kıymetini bilmez? Neden? Neden böyle e, çok özür dilerim bozuk para gibi bir şeyleri harcar? En değerli şeyleri harcıyorsun bir de ya. Kul hakkı denilen bir şey var yani. Günah, günah.
Ya maalesef şu ilişkilerde, flört aşamasında ya da ilişkilerde gerçekten, evet ilişkiler duyguyla yaşanır ama biraz hani şu akıl ve mantık aynı doğrultuda olması gerekiyor sevgili dostlarım. İnsanlar niyeyse bunu suistimal ediyorlar. E, günah yani. Dengeyi kaçırıyoruz. Şimdi aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne planlıyor? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne planlıyor? Bakalım canlarım. Sana diyor hak ettiğin şeyleri vereceğim diyor. Lakin burada kırıntı veriyor canlarım. Tamam mı? Şimdi bir yol ayrımı deli gibi adım atacağından bahsetti. Adalet, burada bir ilahi adalet ve korkuları var bu insanın ve sizi çok özlemiş. Evet. Bakalım neyi planlıyor? Burada da tam yukarıda <laughs> bir vicdan azabıyla yüz yüze geldim canlarım. O da bize mesaj veriyor. Hı. Bakar mısınız? Yol ayrımı üzerine yol ayrımı. Şimdi sevgili dostlarım, canlarım. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki sana hak ettiğin şeyleri vereceğim diyor ama burada maske takıyor. Size hak ettiğiniz hiçbir şey vermeyecek sevgili dostlarım. Yani burada siz ne istiyorsanız gerçekten böyle e, yarım ağızlı değil, net ve keskin bir şekilde ben şunu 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 istiyorum. Ne istiyorsanız net bir şekilde söyleyin, net bir şekilde cevap alın sevgili dostlarım. Şimdi neyi gizliyorsun sen arkadaşım? Neyi gizliyorsun? Ben diyor böyle kırıntı şeklinde diyor e, duygumu veriyorum diyor. Ben diyor çok dengesizim diyor ya. Benim için diyor çok değerliydin ama diyor ben diyor seninle ilgili süreçleri hep zamana bıraktım. Yani ne planlıyorsun? Zamana bırakmış. Bakarız, yaparız, caklı cekli olacak işte gibi e, cümleler kurarak sizin e, sürecinizi uzatmış ya da hani ne derler? E, vaat, sürekli vaatte bulunmuş. Şunu yapacağım, bunu yapacağım. Ama hiçbir şey yapmamış sevgili dostlarım. Bu insanla yol ayırdıktan sonra, yolları ayırdıktan sonra canlarım, yolları ayırıyorsunuz. Burada yolları ayırıyorsunuz. Neyi planlıyor bu? Ben diyor şu an acı çekiyorum diyor. Evet, acı çekiyormuş, size olan duygularını anlamış. Yol ayrımına girdikten sonra ben diyor seninle diyor tamamlanmak, sülale olmak istiyorum diyor, tamam mı? Siz ne kadar çok sağlam ve dik durursanız sevgili dostlar bu kafayı o kadar sıyıracak, tamam mı? Lütfen kendi alanınıza geçin ve kendinizi koruma altına alın canlarım, tamam mı?
Ee, burada ne olacaksa öncelikle bu insan size adım atacak mı? Atacak. Ama burada bir ilahi adalet tecelli edecek sevgili dostlarım, tamam mı? Bu insanın kendi e, cinselliğiyle alakalı, kadın ya da erkekliği, eril ya da dişilliğiyle alakalı korkuları var sevgili dostlarım, tamam mı? Neden korkuyorsun sen? İletişim, öfke, bir şeye öfkeleniyor. Ee, böyle bu insan e, anladığım kadarıyla öfke kontrolü yok hayatında. Ben diyor seni çok özledim e, ama diyor kumarda oynamak istemiyorum, risk almak istemiyorum. Özledin. Peki neyin riskini, neden risk olarak görüyorsun? Ben diyor içime diyor döndüm, sorguladım diyor, sorguladım. Bir şeyleri kestirip attım diyor ve bir şeyleri bitirdim diyor. Bir şeyleri bitirdim. Yani belki ilişkiyi bitiren buydu. Özledim dediği zaman hani e, tükürdüğünü yalamak gibi bir şey olacak. Amiyane tabirle. Tamam mı? Bunu yapmak istemiyor şu anda. Planı bu. Anlatabiliyor muyum? Ve burada ne yaşayacaksa sevgili dostlarım, ilahi adalet tecelli ettikten sonra dedi ki ben dedi sana somut bir şekilde adım atacağım. Burada da yine aynı şekilde gücümü elime alarak ben sana geleceğim dedi. Planı buymuş ama yine aynı şekilde biraz bütün şartları, bütün hani elinde bir anahtar var, bütün kapıları deneyecek yani. Bütün hani e, anahtarla bütün şeyi deneyecek, şansını zorlayacak daha doğrusu, tamam mı? Ne zaman sizden bir şey almazsa o zaman somut bir adım atacağını söyledi sevgili dostlarım. Planı bu yöndeymiş arkadaşlar. Ben diyor özlediğimi söylersem diyor, hani burnu yere düşermiş, e, düştükten sonra da alamazmış. Biz de peki dedik. Şimdi gelelim. Siz bu insanla alakalı olarak neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor? Evet, bu insanla alakalı olarak. Bir de buradan sonra bu insan sizinle ilgili ne planlıyor? Soralım canlar. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne planlıyor? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne planlıyor? Bakalım canlarım. Hayal kırıklığı, masumiyet, kıskançlık, dönüşüm, mucmet, havadis. Bu insan sizinle iletişime geçecek canlarım. Tamam mı? Bilgi. E, beklen, hayal kırıklığı geldi sevgili dostlarım. Beklentilerin boşa çıkması kendi kontrolü dışında getirdiği bir sonucun e, bir sonucun getirdiği üzüntü dediği canlarım. Şimdi aklınızdaki kişi büyük ihtimalle sizi sürekli cepte gördü. Ne yaparsam yapayım beni affeder, bana geri döner gibi e, şeyleri var. Ve sürekli sizi manipüle ediyor sevgili dostlarım. Eğer siz burada dik bir duruş sergilerseniz cancağızım, aklınızdaki kişi bir hayal kırıklığı yaşayacak, yaşasın canlarım. Yine aklınızdaki kişi sizi inanılmaz şekilde özlemiş canlarım. Suçu olmayan bir olaya, duruma karşı kötü niyet beslemeyen, çocuk masumiyeti, çocuklukla ilgili mevzular, çocuk zamanları dedi. Bu aynı zamanda özlemi de anlatır sevgili dostlarım. Kıskançlık geldi canlarım.
Kaybetme korkusu, bencil bir davranış biçimi, şüphe, rekabet veya kurgu hissettiren bir ruh halidir. Aklınızdaki kişi sizi kaybettiğini anladığı zaman eyleme geçecek canlarım. Mucumiyet geldi, tecrübe edilen bir durumla alakalı olarak pişmanlık, suçluluk hissetme, kendine kızma, bırakın kızsın. Kendiyle bir yüzleşsin canlarım. Bilgi kartı geldi, bir mevzuyla ilgili aydınlanma, olgun ve bilgece alınan kararlar, ruhsal büyüme ve olgunlaşma dedi. Umarım dedik, umarım bunu yapar. Dönüşüm geldi, olduğundan başka bir duruma evrilme, ruhsal olgunlaşma ve değişim. Yeni bir dönemin sonu ile bir dönemin sonu ile birlikte yeni bir dönemin başlangıcı dedi. Bu insanla belki de şu anki yaşadığınız süreç sevgili dostlarım, ilişkinizin başka bir duruma evrilmesi için yaşamanız gereken bir durumdur cancağızlarım. Ve havadis geldi. Eğer şu anda bir iletişiminiz yoksa aklınızdaki kişiyle iletişime geçeceksiniz canlarım. İrtibat kurma veya iletişim, haber, beklenilen bir havadis, haberleşme dediği cancağızlarım. Mevzumuz böyleymiş. Aklınızdaki kişinin planı bütün yolları deneyecek sevgili dostlarım. Yani manipüle edecek bir şekilde hani kendinden taviz vermek istemiyor sevgili dostlarım. Yani bütün şartları zorlayacağını görüyorum. Lütfen siz de şu mantığınızla hareket, yani duygularınızı evet sevmeye devam edebilirsiniz ama duygularınızı da bir kenara koyup biraz da mantık yönünüzü çalıştırmaya gayret edin cancağızlarım. Tamam, bunu bir kardeşiniz olarak söylüyorum size. Sevgili dostlarım, okumamız bu kadardı. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup aşağı sokak canlarına destek yorumu yazdığınız için ve bu gönderiyi beğendiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve hepinizin kalbinden öpüyorum canlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Ben yaşam koçuyum sevgili dostlarım. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince katkı sağlıyorum. Sağladığım katkılar için ücret almıyorum. Allah korusun. Üzerinizde yapılan sihir, büyü, muska, nazar gözüne görürsem bunları şifalandırmak adına çalışmalar veriyorum sevgili dostlarım, cancağızlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan WhatsApp üzerinden benimle yazarak iletişime geçerseniz çok mutlu olurum. Hepinizin kalbinden öpüyorum. En güvenli yere Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım.